Başınız sağ olsun lütfen. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Oğlunuzun acı haberini aldınız.
İki cümle, üç cümle konuşacağım.
Buyurun. Siz de Diyarbakırlısınız.
Cumhurbaşkanı bir lafı var. Terörün dini, imanı yok. Bayrağı yok. Yok. Yok, yok. Bunların kökü kazılacak. Bitecek işleri. Tek bir devlet var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bir bayrağımız var. Ay yıldız bayrağımız var. Ay yıldız. Anam Kürt, babam Kürt, sülalem Kürt. Sen ne? Neyin ne mücadele ediyorsun? Neyin ne için? Kardeş kardeş işi yapıyorsunuz ya. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Hiç mi dininiz, imanınız yok mu ya? Yok mu? Dilin dönmüyor, söyleyemiyor.
Siz de Diyarbakırlısınız.
Evet. Benim aklım ermiyor. Neyin mücadelesini veriyorsunuz ya? Neyin mücadelesini veriyorsunuz?
En son oğlunuzla konuştunuz mu? Ne zaman konuştunuz?
2 gün önce.
Ne dedi size, ne anlattı?
Hep şakalaşıyoruz onunla.
Sanırım Şırnak'ta olduğunu söylememiş herhalde.
Hayır, Mardin'de olduğunu söylediler bana. Biz de ne bileyim.
Peki korkuyor muydunuz bu terör olaylarından dolayı? Oğlunuz da orada askerdeydi.
Ay aslan gibi. Niye korkar? Neden? Biz de hiçbir şeyden korkmayız. Bizde din, iman, vicdan var.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun.